Kabız çocuklarda zaman zaman dışkı e, tutamama ya da dışkı kaçırma olaylarına rastlayabiliriz. Ee, özellikle e, dışkının uzun süre bağırsakta beklemesi nedeniyle e, popoda bir ufak genişleme olur ve katı dışkı e, zaman zaman çocuğun iç çamaşırını kirletir ve <clears throat> bu dışarı e, fazlasıyla bir koku verip çocuğu rahatsız edebilir. Aynı zamanda da çocuk kendini e, kirli hisseder ve e, arkadaşlarının arasında çekingen davranmaya ve topluluğa karışmamaya çalışır. Genel olarak bu davranış e, bilinçli bir davranış değildir. Kaka tutmaya bağlı olarak istemsiz olarak bağırsaktaki dışkının dışarı çıkışı olarak düşünebiliriz. Az miktarda olabilir, daha da fazla olabilir. Ama genel olarak kabızlığın neden olduğu bir sorundur bu. Bunun dışında bir de çok katı kaka beklediği zaman yukarı kısmındaki yumuşak kaka katı kakanın kenarından sızıp yine iç çamaşırını çocuğun ıslatabilir ve aile bunu ishal olarak da söyleyebilir ve sürekli iç çamaşırının kirli olduğunu söyler ama aslında çocuk kabızlık çekmektedir. Ve bu tedavi sırasında fark edildiğinde aileye özellikle bunun psikolojik yönü olduğunu ancak bunun çocuğun bilerek yapmadığını söylemek lazım. Kabızlığın bir komplikasyonu olarak, bir sorunu sonucu olarak görüyoruz biz bunu ve kabızlık tedavisiyle de dışkı kaçırma çok büyük oranda düzeltilecektir.